Evet sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Dedim ki bir platformumuzda içeriğimizde biraz değişiklik yapalım. Biraz da eğitim videoları çekelim diye düşündüm. Şimdi ilk eğitim videom ya, biraz heyecanlıyım. YouTube'da dolandım böyle, dedim ki bedava ücretsiz eğitimler alayım. Temel teknik eğitimleri alayım dedim. Analiz eğitimleri öğreneyim, bir şeyler yapayım dedim. Ama bilin bakalım kim bunu yapamadı. Şimdi bir sürü şey var YouTube'da. Öğrenmeye kalktığınız zaman ücretsiz hiçbir şey öğrenemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu devirde her şey para. Yani vereceksin 30-40 lira, 50 lira bir şey vereceksin. Öyle öğreneceksin. Yani ücretsiz olarak kimse bir şey öğretmiyor. Nitekim ben de ücretsiz olarak ne kadar iyi öğretebilirim bilmiyorum ama en azından bir giriş, bir şeylerde bilginiz olur. Yani analiz konusunda giriş bazında olsa da biraz bilginiz olur. Hiç yoktan iyidir. Çünkü YouTube'da önüne gelen analiz yapıyor. Önüne gelen hisse öneriyor. Önüne gelen nasıl para kazanacağınızı anlatıyor. Tabii çoğu insanların çoğu da kör kütük girip buna inanıyor. Ona göre işlem yapıyor. Öyle olmayın arkadaşlar. Biz işte biraz elimizden geldikçe, dilimiz döndüğünce burada biraz analiz teknikleri öğreteceğiz. Sonra ileride devamı ne olur bilmiyorum. Yani tutulursa artık ilgi gelirse biz de ona göre kendimizi geliştiririz. Ona göre daha ayrıntılı, daha detaylı bilgiler veririz. Evet arkadaşlar, şimdi giriş olarak temel analizden başlayalım. Temel analiz nedir? Arkadaşlar temel analiz bir şirketi incelerken şirketin girdileri, çıktıları, yani girdileri, üretimi, ham maddesi, artık ne üretiyorsa gerekli olan malzemeleri, ham maddeleri aldıktan sonra çıktıları, yani ürettiği şeyin arasındaki fark, yani onlara göre yaptığı işlem. Ne kadar kötü bir cümle kurdum ya. Ne kadar kötü bir cümle kurdum. Olsun, anlayan anlamıştır. Yani biz atıyorum telefon yapacaksak bizim dokunmatik ekrana ihtiyacımız var. Bunu dışarıdan alıyorsak dokunmatik ekran bizim girdimiz, çıktığımızsa dokunmatik ekranı, işte işlemcisini, RAM'ini, cartını, curtunu birleştirdikten sonra ürettiğimiz telefonda bizim çıktığımız oluyor. Temel analizde bizim bu ürettiğimiz telefonu ne kadara sattığımızı, telefondan ne kadar kar elde ettiğimizi, yıllık ne kadar satış yaptığımız gibi içeren bilgileri de bize veren analiz türü. Yani biz bu analizleri şirketlerin her 3 ayda bir açıkladığı bilançolardan, gelir tablolarından, işte nakit akım tablolarından elde ederek yorumluyoruz. Tabi bunlar çok detaylı şeyler. Bu temel analizi hop deyince, birkaç video izleyince yapmaya kalkarsanız apışır kalırsınız. Yani bunlar için insanlar ömürlerini veriyor abi. En azından 4 yıllık bir üniversite okuyor. Üstüne yüksek lisansını yapıyor. Gerekli kurslar alıyor. Eğitimler alıyor. Ondan sonra oturuyor. Hissenin temel analizini yapıyor. Yani bir temel analiz arkadaşlar aşağı yukarı geçen birkaç tane aracı kurum açıkladı. 15 gün falan sürüyor bir temel analizi yapmak. Yani internette şunlara inanmayın.
İşte şirketleri analizliyoruz. Arkadaş adam 2 saatlik video çekiyor. Şirket analizlemiş. Ya böyle şey olur mu ya? Bu işi bilenler adam 15 günde yapıyor. Ama YouTube'da sağda solda incelediğimiz insanlar bunları 2 saatlik videolar halinde yüklüyor, açıklıyor. Yani çok zor. Çok zor. Yani yapıyorsa, başarı sağlıyorsa helal olsun adama. Teknik analiz ise arkadaşlar fiyatların, yani hepiniz biliyorsunuzdur, grafik dediğimiz olaylar var. Yani bu fiyatların izlediği grafikler. Genelde saçma sapan olur grafikler. Şöyle ilerler kafasınca ya da şöyle aşağı, yani şuna dediğimiz şey bizim grafiğimiz. Özetçe bunların her birinin adı var. İşte türlü türlü grafikler var. Bu grafikleri incelemeyi de teknik analiz diyor. Şimdi temel analizde teknik analizin en büyük farkı şudur. Temel analiz şirketin A'sını, B'sini, Z'sini bilmen lazım. Her şeyini bilmen lazım şirketin. Üstüne sektörü de bilmen lazım. Yani bu sektör olur, demir çelik sanayi olur, ilaç sektörü olur, gıda sektörü olur. Yani sektörü bilmen lazım. Üstüne global çapta o sektörü incelemen lazım, bilmen lazım. Yani nasıl söyleyeyim? Amerika'da atıyorum, örnek veriyorum, bunlar misal, hepsi doğru olacak diye bir şey yok. Örnek veriyorum, farazi konuşuyorum. Amerika'da yağmur yağdığı zaman seni tahıl sektörün çok alakasız oldu ama tahıl sektörün Türkiye'de etkilenir. Yani bu hepsi temel analize girer. Teknik analiz ise bakarsın doların fiyatına, grafiğine, Türk lirasının grafiğine bakarsın, ikisini kıyaslarsın. Bu teknik analize girer. Teknik analiz temel analizden 1000 kat daha kolaydır arkadaşlar. Yani teknik analiz yapması çok kolay. Kolay diyorum ama tabii bunun da bir eğitimi, bunun da bir süresi var. Yani ha deyince 2 saatte öğrenip yapabileceğim bir şey değil. Ama temel analizine göre o kadar çok yılını vermene gerek yok. Yani bunu 6 ayda, en kötü bir yılda öğrenirsin teknik analizini yapmasını, okumasını. Tabii şimdi şöyle bir şey de var teknik analizde. Bir grafiğe 10 kişi bakar, 100 farklı sonuç çıkar. Yani 10 kişi bakıyor, 100 farklı sonuç çıkıyor. Bu grafiklerin yani belli bir sonucu yok. Bunun tabii bunların hepsinde olasılık olarak konuşuyoruz. Yani şöyle bir grafik çizdiğimizde buna yükselecek kesin diye bir şey söyleyemeyiz. Bunların hepsi olasılık. Olayımız bizim arkadaşların hepsi olasılık. Temelde de teknikte de bu. Temel biraz daha olasılık imkanı yüksek ama tekniğinki yani nasıl diyeyim, şimdi ihtimal de veremiyorsunuz ama şimdi ben genelde bir kağıt çıkacak dendiği zaman %80 olasılığı vardır grafikten bakarsın ama %20'lik olasılık tutup bu kağıt düşebilir ya da düşecek diye yorumlanan kağıtlar çıkabilir. Yani bunu daha örnekle verecek olsam, daha güzel bir örnekle verecek olsam mesela Ayda bir, haftada bir, bir sürü aracı kurumlar olsun, bankalar olsun size portföylerini gösterirler. Mesela şimdi ne geldi? Neyse isim vermeyeyim şimdi, bunun telifi melif var mı bilmiyorum ama mesela örnek vereyim Kardemir'e, Kardemir Çelik Selik Demir Çelik AŞ'ye adam profil portföyüne eklemiş. Bunu veriyor sana. Yani diyor ki şu an fiyatı 7 lira. Bunlar hep atıyorum arkadaşlar. Uydurmasyon şu an. Ciddiye almayın. 7 lira. Adam demiş ki şu anki anlık fiyatı 7 lira. Hedef fiyatı 10 lira. Böyle bir sana şey verir. Portföy yönetimi verir. Portföyünü paylaşır sizle. Tabii bunun sakın 7 liradan girip 10 lira olacak diye bekleyip körü körüne almayın abi. Şimdi şey diye düşünüyor insanlar bazen. Lan bankada çalışıyor. Bankada çalışıyor. Bu adam işin ehli, aracı kurumda çalışıyor. Böyle düşünceler kapılıp 10 lira olacak, bütün paramı 7 liradan ev arsaya satayım, kredi çekeyim diye düşünüp bunları almayın. Doktor hoş geldin. Bu arada arkadaşlar DLive'da da canlı yayındayız. Yatırım tavsiyesi değildir falan yaz kenara demiş. Çok mantıklı. Zaten eğitim videosu arkadaşlar. Bunu yatırım tavsiyesi olarak alınacak bir şey yok ama biz gene şuraya uzun uzun yatalım. Yatırım tavsiyesi değildir. Ne olur ne olmaz. Doktor teşekkür ederim hatırlattığın için. Şimdi velhasıl kelam nerede kalmıştık? Şimdi arkadaşlar yatırım yaparken temel konulara girelim. Finansal okuryazarlık dediğimiz konu. Arkadaşlar tabii bunların hepsini uygulamak için önce bir finansal okuryazarlığa ihtiyacımız var. Finansal okuryazarlık denilen konu en basitiyle şu. Paramızı nasıl harcayacağımızı bilmek. Yani en basiti bu abi. Şimdi genelde insanlar abartmayı seviyorlar arkadaşlar. Yani finansal okuryazarlığım var benim. Öyle bir şey değil abi. Ayağını yorganına göre uzatmanın günümüz ekonomi deyiminde anlamı finansal neydi lan? Ha, finansal okuryazarlık. Yani ayağını yorganına göre uzatmak bu abi. Yani yatırımcıların abi konu şimdi hazırlanmadığım için de konuları çok akıcı bir şekilde anlatamıyorum. Özür dilerim arkadaşlar bunun için videolar ilerledikçe anlatım akışım da düzelir. Finansal okuryazarlık dediğimiz olay abi tasarruflarınızı değerlendirmektir. Yani yatırım dediğimiz olaysa tasarruflarımızı daha verimli değerlendirmek. Yani bunların hepsi aslında aynı anlam. Biraz mantık yürüttüğünüzde bunların hepsinin aynı sonuca çıktığını anlarsınız zaten. Anlaşılır bir şey. Basit bir şey olay. İnsanlar bunu abarttıkça abartıyor, abarttıkça abartıyor. Öyle bir olay değil bu. Çok basit bir olay. Yani sen aylık şu an asgari ücretle çalışıyorsan 3000 lira maaş alıyorsun. Ortalama konuşuyorum. 3000 lira maaş alıyorsun. Yani bunun 1 milyarını kenara atarsan, tasarruf yaparsan sen finansal okuryazarlığa sahip birisin zaten. Ama sen 3 milyar maaş alıp her ay eksi 1 milyar borca giriyorsan, ki bu çok mümkün, bu finansal okuryazarlığın yok demek abi. Daha güzel bir örnek veremezdim. Yine bu 3 milyar maaş alıp her ay 1 milyarını kenara atıyorsak biz tasarruf yapmış oluyoruz. Bu tasarruflarımızı da herhangi bir yerde değerlendiriyorsak, bu borsa olmak zorunda değil, yani başka herhangi bir yerde değerlendiriyorsak buna da yatırım diyoruz biz arkadaşlar. Yani paramızın yatırım ne amaçla yapılır arkadaşlar? Param bir, en önemlisi doktorun da dediği gibi, sağ ol doktor, paramızın değerini korumak. En önemli amacımız budur yatırım yaparken. Paramızın değerini korumak. İkinci amacımız ise paramıza değer katmak. Değerine değer katmak. Yatırımlarda arkadaşlar uzun vadeli ve kısa vadeli olarak genelde ikiye ayrılır. Orta vadeli diyenler de var. Ama genelde yatırımcılar özellikle şu an için bütün yatırımlar kısa vadeli yapılıyor. Kısa vadeli yatırımlar deyince genelde insan aklına arkadaşlar işte aylık olur, haftalık olur, günlük olur. Ya böyle yatırımlar, yani kısa, çok kısa yatırımlar geliyor ama kısa vadeli yatırım demek literatürde bir yıldan az vadeli paranı bir yere bağlamaktır. Kısa vadeli yatırım bir yıldan az. Orta vadeli yatırım 1 ile 3 yıl arasında paranı bir yere bağlamaktır. Uzun vadeli yatırımda 3 yıldan fazla. Yani şu an çoğumuz özellikle şu pandemi döneminde kısa vadeli yatırım yapıyoruz. Yani neden pandemi döneminde diye belirttim. Şimdi çoğu yer kapalı arkadaşlar. Yani çoğu kişi evinde oturuyor. Pandemi dönemiyle dolayısıyla dışarı çıkamıyor. Herkes evinde oturuyor. Abi adam canı sıkılıyor. Ben diyor ki paramı nasıl değerlendirebilirim? Ekstra bir gelirim yok. Dışarıda hayat bitmiş. Nasıl değerlendirebilirim? Borsaya girerim. Onun haricinde şu an çok popüler olan Bitcoin'e girerim. Bitcoin'de yatırım yaparım. Borsada yatırım yaparım diyor. Hepsi kısa vadeli yatırımlara yöneliyor. Neden? Çünkü pandemi sürecinde bittiği zaman insanlar buradan parasını çekip normal gündelik hayatlarında, işlerinde kullanmaya başlayacaklar. Ama bu çok yanlış bir yatırım. Çünkü bu yatırım yaparken bizim elimizde ihtiyacımız olmayan parayı, yani sonuçta bu bir risk alıyorsun. Paranın hepsini kaybedebilirsin. Paranı 3'e 5'e de katlayabilirsin. Bu bir risk. Bu yüzden yatırım yaparken elinizde ihtiyacınızdan fazla olan parayı bağlamak lazım. Yani senin şu an atıyorum 50 milyar paran varsa sen bu 50 milyarın 50 milyarını da gidip borsaya ya da Bitcoin'e yatırım yaparsan, yani kardeşim sendeki cesarete helal olsun.
Yani öyle bu paranın hepsini kaybetme ihtimalim var. Ama 50 milyar param varsa ve bunun 10 milyarını kaybetmeyi göze alabiliyorsan bunun 10 milyarını yatırırsın arkadaşlar. Arkadaşlar yatırım yaparken bakın şu özellikle günümüzdeki yeni finansal okul yazarlara sesleniyorum. Yatırım yapanlara sesleniyorum. En önemli burada diyeceğim nokta o. Yatırım yaparken kaybedebileceğiniz parayı, yani kaybedince ağlamayacağınız parayı yatırın. Yani yok efendim, çünkü bu borsa bu. Yani bu düşer, çıkar, yatay gider, kafasına göre hareket eder. Yani kaybedince üzülmeyin abi. Kaybedecek o parayı, yatırdığınız parayı kaybedecekmiş gözüyle bakın. Üzülmeyin abi. Ben kimsenin üzülmesini istemem. Genelde çünkü borsada arkadaşlar sistem şu şekilde ilerler. Şu günümüz borsasından bahsediyorum. Yani genelde şu an öyle. Birileri kaybederken diğerleri kazanır. Yani birileri kaybedecek ki, birileri zarar edecek ki siz kar edebilirsiniz. Yani borsa bu. Kim kime korsa. En büyük sloganı budur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli. Yani yatırım yaparken özellikle şu olayı anlatayım ben size daha iyi anlasın. Tahtacılık diye bir kavram var arkadaşlar borsada. Tahtacılık. Bu tahtacılık şu demek arkadaşlar. Önceden borsa bu kadar ekonomik, bu kadar teknolojik bir ortamda yapılmıyordu. Önceden borsada fiyatlar tahta dediğimiz böyle bildiğiniz kara tahtaya yazılıyordu. Oradan anlık olarak siliniyordu fiyat, yenisi yazılıyordu. Siliniyordu, yenisi yazılıyordu. Yani bu kadar komplike değildi yani. Bildiğiniz tebeşirle yazılıyordu. Tahta oradan kalma çok eski bir deyim ama bu yerleşmiş artık. Öyle çıktığı için artık tahta. Tahtacılık dediğimiz olay da arkadaşlar şu. Bu bir dolandırıcılık. Bu yasak. SPK dediğimiz borsayı denetleyen Sermaye Piyasası Kurumu bunu yasaklıyor arkadaşlar. Bu tahtacılık dediğimiz olay hatta benim ekranımda şu an sol üst köşesinde yazıyor, yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi vermek tahtacılık oluyor. Bunu size şöyle anlatayım. Mesela ben size buradan kalksam desem ki Kardemir hissesi şu an çok düşük desem. Kardemir alın. Bütün malınızı mülkünüzü satın. Kredi çekin. Ne varsa Kardemir alın. Kardemir kendini ona katlayacak. Bunu deyip ben size yatırım tavsiyesi verdiğim zaman, böyle bir şey yok arkadaşlar bu aradaki örnek olsun diye söylüyorum, ne olur ne olmaz. Bunu dediğim zaman size o hisseye yönlendirmiş oluyorum.
Bakıyorum kare kaybımız yok. Yayın şu an bende düzgün gözüküyor ama neyse. Bu hisseye yönlendirmiş oluyorum ve ben Kardemir'in o zamanki fiyatı 1 TL diyelim. 1 TL'den ben 1 milyon adet Kardemir'i almış olayım 1 TL'den. Ben böyle yatırım tavsiyesi vererek size Kardemir hissesini aldırırsam ve bu Kardemir'in tanesi hisse başı 1 TL'den 10 TL olduğu zaman ben elimdeki 1 milyon adet Kardemir hissesini satarım. Ve böylelikle ne olmuş? Ben paramı 10'a katlamış olurum. Ama ben 1 milyon adet Kardemir hissesini sattığım zaman 10 TL'lik fiyatı düşer size 5 liraya. Yani ne olmuş olur? Ben paramı 2'ye 10'a katlamış olurum. 10 liradan Kardemir hissesi alan insanlar da %50 parasını kaybetmiş olur. Buna tahtacılık deniyor. Yani bu dolandırıcılık arkadaşlar. Bu tamamen yasak. Bunun cezası arkadaşlar SPK tarafından belirlenen cezası burada benim kazandığımın en az 2 katı bana ceza yazarlar. En az. 2 katından az olmamak kaydıyla ceza yerim. Bu çok tehlikeli. <laughs> Ama günümüzde tahtacılığı şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Bakın ben size daha dolandırılmayın diye örnek veriyorum. Günümüzde tahtacılığı direkt adam kalkıp size yatırım tavsiyesi değil de sağdan soldan önünüze çıkartıyorlar. Bilinçaltınıza Kardemir hissesini sokuyorlar. Kardemir artacak, Kardemir artacak. İşte şu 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 bankalar, şu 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 aracı kuruluşlar hep Kardemir koymuş, eklemiş portföyüne. Kardemir artacak, Kardemir artacak. Böyle önünüze çıkartıyorlar. Böyle sizin paralarınızı cukkalıyorlar arkadaşlar. Buna tahtacılık dediğini söyledik. Bu dikkat etmeniz en önemli kural bu arkadaşlar. İkinci kural arkadaşlar, tüyolar. Bakın sağdan soldan sürekli bu işin içinde olanlar size tüyo verir. Bir yerlerden tüyo duyarlar. Bu işi bilen yok. Yani bu borsa arkadaşlar ne kadar yıllarını verse de bu işi tam anlamıyla bilen yok. Bunun herhangi bir algoritması yok arkadaşlar. Bazıları var söylüyorlar ben işte yapay zeka yaptım. Hesaplıyor, grafik yorumluyor, hesaplıyor. İşte kaybettirmiyor denilen olayları yapıyorlar. Bu işin herhangi bir algoritması, herhangi bir yapay zeka olayı yok arkadaşlar. Onlara inanmayalım. Eğer öyle bir şey olsaydı adam bunu sizle paylaşmazdı. Ya düşünsene, ben bir yapay zeka yapıyorum ve gerçekten her tahmini doğru ve bana deliler gibi para kazandırıyor. Ve ben kalkıp bunu başkasına satmaya ya da başkasının parasını alıp işlemek, böyle bir şey olabilir mi ya? Ben mal mıyım oğlum? Ben o zaman niye senin paranı şey yapayım, almaya çalışayım? Ben koyarım 1 milyar bile koysam, eğer öyle bir yapay zeka bulmuşsam zaten yani 1 milyarla en kötü 6 ay sonra trilyonerim. 1 milyar yatırsam öyle bir şey yok arkadaşlar. Algoritması yok. Televizyonlarda gördüğünüz insanlar sadece hisselerin gidişatlarını yorumlar arkadaşlar. Onlardan duyduklarınızda mesela ben duyuyorum bazı sağdan soldan kulağıma geliyor. Dolar diyor 12 lira olacakmış. Yani adam bunu sadece yorumluyor arkadaşlar. Yani dolar 12 lira olur mu? Olur. Olabilir. İhtimali var. Ama şu an dolar kaç para? 7.40. Anlık olarak 7.40. 7.40'dan 12 lira olması doların ikiye katlamasına, paranızı ikiye katlaması demek. Ya olabilir mi? Olur, katlayabilirsin ama çok zor. Neden çok zor? Doların 12 lira olması uzun uzun anlatmayayım <laughs> arkadaşlar. Şimdi laf laf açıyor. Kaç dakikadır konuşuyoruz. Daha giriş yaptık anca. Ülke ekonomisi mahveder. Bazı belli başlı dengeleri alt üst eder arkadaşlar. Yani doların, neyse ben fiyat vermeyeyim. Yatırım tavsiyesi gibi olur. Fiyat vermeyeyim. Sağda solda YouTube'da özellikle televizyonda gördüğünüz şeylere inanmayın arkadaşlar. Özellikle uyarmak istediğim konu şu. Bitcoin. Bitcoin şu an çok meşhur abi. Çok meşhur. Gerçekten altı başını gidiyor. Parasını 5'e 10'a katlayanlar var Bitcoin'de. Adam görüyor abi. Komşusu Ahmet parasını Bitcoin'de 10'a katlamış abi. Bitcoin al diyor. Komşusuna diyor ki Bitcoin al. Bitcoin çok karlı. Ya sen katlamışsın da nasıl katlamışsın? Nereden katlamışsın? Bitcoin bir furyaydı. Orada zamanında alan adam parasını katladı. Kazandı mı? Kazandı. Evet ama neye göre kazandı? Bitcoin'in bir temel analizi var mı? Benim bildiğim Bitcoin'in temel analizi yok. Varsa beni de aydınlatın. Bitcoin'in teknik analizi var mı? Benim bildiğim teknik analizi de yok Bitcoin'in. Yani şimdi analiz türlerinde arkadaşlar rastsal yürüyüş teoremi diye bir teorem var. Rastsal yürüyüş teoremi. Bu teorem şu arkadaşlar, rastsal yürüyüş teoremi. Yani rastgele yürüyüş, yani rastgele adım atması. Hissenin, Bitcoin'in, hisse değil Bitcoin'in fiyatının bir önceki günle fiyatıyla alakasının olmaması. Yani şöyle bir yine bir grafikle örnek verecek olursam, yani bizim grafiklerimiz nedir? Şöyle bir gün artmıştır, bir gün azalmıştır, ertesi gün bir daha artmıştır, sonra azalmıştır, devam etmiştir yatay, sonra tekrar artmıştır. Bizim hissemizin grafiği bu. Rastsal yürüyüş teorisindeki mantık şu. Şuradaki fiyatla ertesi gün şuradaki fiyatın alakasının olmamasıdır. Şuradaki fiyatla şu fiyatın ya da şu fiyatın alakası yoktur. Şuradaki fiyatla buradaki fiyatların, şu fiyatların hiçbir alakası yoktur. Teorem bu arkadaşlar. Ben ne yapayım böyle teoremi diyeceksiniz. Ama bir zamanlar 50 yıllar, 1950 yılları olması lazımdı. Bu teoreme inanılıyordu. Bu teoremle iş yapılıyordu, yatırım yapılıyordu. Sonra devamını biliyorsunuz zaten. Ama anlatmaya gerek yok. Bitcoin de bu teoreme göre ilerliyor arkadaşlar. Yani Herhangi bir teknik ya da temel şey yok. Bu biraz Bitcoin çok riskli. Yani yatırım yaparken, Bitcoin alırken kazanma ihtimaliniz var, kaybetme ihtimaliniz var. Bu ihtimaller %50 %50 arkadaşlar. Ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Ama genelde hisse senetlerinde bu ihtimaller %70'e %80'e çıkartmaya çalışıyoruz biz. Yani temel ve teknik analiz sayesinde. Yani bizim ihtimalimizi arttırmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi Bitcoin'de böyle bir ihtimal %50 %50'dir. Yani ben geçen gördüm, çok da takip etmiyorum sıkı Bitcoin piyasasını. Ne oldu ne bitti çok takip etmiyorum ama geçen gördüğüm zamanlar hissenin şöyle bir fiyatı vardı, grafiği vardı Bitcoin hissesinin. Şöyle bir grafiği vardı. En son baktığım zaman yani buradan fiyatı 1 TL iken şuraya bir baktım 500 TL olmuş. Kendini 500'e katlamış. Vay dedim lan. Helal olsun dedim. Yatırımcılara bak dedim be. 500'e katlamışlar paralarını. Ertesi gün bir daha baktım abi. Şuradaydı. 2 lira. Bunlar tabii farazi örnekler. Yani bu da beni üzüyor. Çünkü buradan alan adam kazandı. Ya şuradan alan adam. Şuradan 380 liradan alan adamın zararı kaç abi? Yani otur hesapla. Hiç uğraşamam onu. Yazık. Şuradan alan adama yazık olmuş. Neyse arkadaşlar, birinci bölümü burada bitirelim. İkinci bölüme tekrar devam edelim.